Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından Beyköy yolu üzerinde bulunan şehir mezarlığının olduğu kısımda asfaltlama ve kaldırım yolları yapım çalışması devam ediyor. En kısa zamanda bitirilmesi için Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yoğun bir tempoyla çalışmaya devam ediyor. Çalışmaların kısa süre içinde tamamlanacağını belirten yetkililer faaliyetler konusunda şu bilgileri verdiler. Güz döneminin başlamasıyla birlikte özellikle sahada bulunan çalışmalarımızı arttırdık. Bunun için ekiplerimizin de sayısı arttı. Eş zamanlı olarak Düzce merkezde bulunan tüm cadde ve yolları elden geçiriyoruz. Kaldırımlarda da yenileme çalışmaları yapılıyor. Havaların müsait olduğu müddetçe çalışmalar aralıksız olarak sürdürülecek.